Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size gördüğünüz gibi çekiliş, yani burada gördüğünüz gibi paket açacağız. yedi nokta bir milyon param var ve yedi tane top atacağız. Takımım bu şekilde. Hemen başlayalım o zaman. İnşallah güzel karakterler çıkarız. Haydi bakalım, ilk topu açıyoruz. altmış altılık kaleci geldi. Louis. Bir tane daha açıyoruz. Kim geliyor? Kim geliyor? altmış beşlik ya, ne yapıyorsun kanka ya? Açıyoruz bir tane daha. Hadi güzel bir şey çıksın. altmış yedilik. Ya güzel karakterler ver ya. Açıyoruz, altmış altılık ya. Bu ne ya? Aç hadi, beş yıldızlık üç yıldızlık gelsin. yetmiş birlik bu be. İşte bu. Son iki top kaldı. Ama daha da açabilirim. Yani açabilirsem ve altmış altılık hiç de işe yaramayacak. Açıyoruz. altmış yedilik çıktı. Pozdoğa geldi ve paketlerimiz bitti herhalde. Yani eğer şu şekilde şuradan da on dokuz tane ya, ne yapıyorum ya. yirmi tane olsaydı iki nokta beş milyon tane de alırdım. Görevlerden gelmiş, başarıdan gelmiş, alalım. on tane çok iyi. İşte bu. Gidiyoruz. iki nokta bu şekilde parayı da çektik. Açıyoruz hadi, güzel bir paket ver ne olur. altmış yedilik geldi ya. Son top hadi. Hadi güzel ver. Güzel ver. yetmiş ikilik yes be. Ronaldinho diyor. Ronaldinho mu? Oha ama. Ronaldinho nasıl çıktı hocam? Ama yalandır ya. O çakma Ronaldinho. Çakma Ronaldinho. Gerçekten çakma Ronaldinho. Ama o çıkamaz zaten. İmkansız bir şey zaten. Resmen gitti bana Ronaldinho'yu verdi. Ronaldinho'yu ben nasıl veriyor ya? Gerçekten nasıl verdin oğlum? Oto kadroda yedek böyle ayarlayabilirsiniz. Ronaldinho yedeklerde mi?
Ronaldinho. Bunu alacağım. Arkadaşlar ben bir ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Ronaldinho'nun yerini buldum şu şekilde. Ee, o zaman bir tane daha top açmak için bir şey satıp geleceğim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şu şekilde son paketimizi daha açıyoruz. altmış üçlük kaleci. Delanes. Evet arkadaşlar, bir kutu açılım videosunda sona geldik. Ben daha bunları geliştireceğim ve yapacağım. Emin olun arkadaşlar. Ben bu oyuncularımı yapacağım. Daha da para biriktireceğim sizin için ve açacağım paketleri. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.